6. bölümden herkese merhaba. Artık işlerimizi düzene koyduk ve video çekmeye devam edebiliriz. 3 günde bir video çekeceğiz. 6. bölüme başlıyoruz. Dediğim gibi geçen bölümün sonunda söylemiştim. XP ile artık çok bir işim olmayacak. Tamamen farm'a odaklanacağız. Premium'un bitmesine 7 günümüz kaldı. O yüzden ne yapmamız lazım? En kötü ihtimalle Smite Hammer artı 8 almak istiyorum. Onun için de para lazım. Geçen bölüm yapmış olduğumuz, daha doğrusu tüm her şey üstümüzde, para edebilecek her şey üstüme aldım. 31 M gibi bir nakitim var. 9 tane VB'm var. Takribi 16 M burası yapıyor. 1.5 boost desen 18, 19, 21, işte 25, aşağı yukarı böyle kaba taslak 1 GB gibi bir rakam var üstümüzde. 2.5 GB kastığımız zaman Smite Hammer artı 8'i, hatta mümkünse bir de DS7 alırsak nispeten böyle BDV'de işte CZ'ye çıktığımızda az bir şey dayanabilelim. Şimdi bu bölümün amacı tamamen farm olacak. Eslant veya CZ bakacağız duruma göre. Draki yapacağız. Farm atacağız. Ve artık bölüm hedeflerimizi kasacağımız para üstünden belirlemeye çalışacağız. Mesela bu bölüme koyacağımız hedef ilk etapta bizi zorlamasın diye. Çünkü sonuçta biz çok sağlam bir ataker olmadığımız için, yani itemlarımız zayıf olduğundan dolayı biraz zor, yani düşük seviyede farm atacağız. O yüzden saatte 10M değil de atıyorum 6M 7M gibi kasacağız. Bu yüzden ve işlerimden dolayı çok vaktim olmadığı için farmada günlük şöyle yapalım. Bir günde 50M bir hedef koyalım. Üstüme hiç para almayacağım. Parayı olduğu gibi bırakacağım. Bölümün sonunda 50M, hatta arttırıyorum 70M para kasma hedefi koyuyoruz. Evet, bölümün sonu hedefi 70M olsun. Videoyu başlangıcı çok uzatmak istemiyorum. Neler yapacağız? Farm yapacağız dediğim gibi. Farm'ı çok göstermeyeceğim size. Çünkü yani herkes de farm videosu izliyorsunuz. Farm yaparken önemli bir şey çıktığında, ara ara bilgilendirmeler geldiğinde hani önemli şeyleri size açıp paylaşacağım. Videoya başladım. Yani seri fena değil, seviliyor, eleştiriler geliyor. Bir de ben bu nasıl söyleyeyim? Hani YouTube kanalı açmamın amacı kendime böyle hedef koyabilmek için de. Yani yoksa öyle büyük bir YouTuber olayım, büyük bir yayıncı olayım falan hiç öyle bir derdim yok. Tek derdim hani böyle bir YouTube kanalı açarsam Farm atmak için bir bahanem, bir nedenim oluyor. Kendimi yani buna kanalize edebiliyorum. Çünkü benim bir hedefim var. Video çekmek istiyorum ve bu hedefim doğrultusunda da farm atmam lazım. Sırf o videoya sadık kalabilmek, o videoyu atabilmek için o farma daha fazla odaklanıyorum. Yoksa sıkılıyorum. Neyse, çok giriş çok uzatmayacağım. Dediğim gibi umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. Almaya devam edersiniz. Daha da neşeleneceğiz. Item aldıkça daha da güzelleşeceğiz. Şimdilik kaydı durduruyorum. Önemli anlarda, önemli droplarda, güzel paralarda sizle birlikte olmaya devam edeceğiz. İyi seyirler. Tekrardan selamlar. Yaklaşık 2 saattir farm atıyorum. Bunun 1 saat Hobgoblin'de geçti. 1 saati de Giant Golem'de farmlıyorum işte. Bizim için burası biraz zorluyor. Çünkü hani karakterimizin AP'si düşük olduğu için bize biraz masraflı oluyor ama burada bu Space drop'u var bildiğiniz gibi. Bunun için buradayım. CZ'de kalabalık şu anda, darlıyorlar. Yani saatte 6-7 M getirir burası. Bir tak masrafı düştükten sonra 6M rahat bırakır. Şansa bağlı olarak bu satabilir, B satabilir. Demin mesela bu aldım. Bir de çitin aldım. Bu çitinler daha atarsa biriktireceğim. Roach çitinleri ve price çitinleri basacağım. Artık artı 7 geçerse kısmetimize. Yaklaşık 2 saattir farm attım. Yani bu bölümde 2 saatlik bir farmım var. 1 saati Hobgoblin'de. Oradan takribi 7-7.5 M civarı bir para geldi. Buradan da işte ne yapar? 4 M civarı 40-45 dakika olmuştur. Daha tam bir saat olmadı bile. Bir de busumuz var. Bu kanat günlük yoklama etkinliğinden geldi. Daha kırdırmadım. Kırarım onu da. Mitrilimizi aldık. Donluğumuz eksikti. Artı 5 attı. Artı 6'ya bastım. Geçti. Trial artı 5 kafalık attı. Az önce bitirdim onu da. Yani açıkçası artı 6'ya basıp da bir anlamı olmuyor. Şöyle olmuyor. Artı 6 olsa artı 10 int bonus veriyor. Fakat artı 8 çitin kafalık taktığım için 15 int bu veriyor. Bu 10 verecek. Bunu taktığım zaman set bonusu olarak 15 alacak. Aynı şeye geliyor. Açıkçası basmayı düşünmedim. Artı 6'nın bir anlamı yok. Artı 7'ye basmak lazım. Onun için 2 gün bekleyeceğim. Bir kafalık daha alacağım. Olur ya, kısmet artı 7 atar. Olmadı artı 5 atarsa ikisini birden artı 6'ya geçirip birini 7'ye atmam lazım ki artı 2 bonusumuz olsun. Kaydı hani sohbet edelim. Yani sohbetten ziyade hani bir durum bilgilendirmesi yapayım ve 2 saattir farmda olduğumu söyledim. Biliyorsunuz bölümün amacı 75 M para kasmaktı. Onu kasarız, onda sıkıntı yok. Ama dediğim benim çok vaktim yok. Hani günde 5 saat 6 saat oynayabilen biri değilim. Yani maksimum 3 saat. Onun da bir saati Draki'de işte günlük quest'i falan giderken doğru düzgün 2 saat farm atabiliyorum. İşte bu 2 saatte bakalım ne kasarsak.
Kasa kasa ilerleyeceğiz yani. Ne aciliyetimiz var ne bir şeyimiz var. Bir de şu aslında bazı arkadaşlar yorumlarda da yazmıştı. Roach dizsen yani okçu dizersen daha ucuza dizersin diye. Doğru. Daha da keyifli. Fakat yani dizmek ben de isterim ama her çok okçu var. Yani bilmiyorum. Ben okçudan da çok keyif alan bir insanım. Bu arada oyun kastı neden video diye mi? Hani okçu da olabilir. Bilmiyorum. Yani değiştirebiliriz job'u ilk uzun vadede. Şu anda zaten DC Pre'nin bitmesine 5 gün kaldı. Yani 5 gün zaten buradayım. Şimdi bu nasıl söyleyeyim? Bu karakteri yani bu üyeliğimi yeni açtım. Bu ayda da bu ikinci karakterim. Bir tanesi okçu var. İlk okçuyla başlamıştım. 60 level. Hiç görev yapmadım. Yani Maradon görevlerini yaptım onun. Kitap basmış bu arada. Bunu basmayı unutmuşuz. Maradon görevlerini yaptım. Draki'ye girdim. 60 level oldum bıraktım. Yani bütün görevleri duruyor. Biliyorsunuz oyuna başlarken iki tane mitril parçası veriyor. Onu tıkladım. Göğüslük artı 7 attı şansıma. Hani belki ileride bu karakteri bırakırsak 60 Roach olarak da devam edebilirim. 60 levelden sizle beraber hani onu da kasabilirim. Yani ya seriye okçu olarak devam ederiz ya Priest olarak devam ederiz. Topluluktan bunu paylaşamıyorum çünkü 1000 abonem olmadığı için ki bu gidişle çok zor olur. Şu anda 40-50 civarı bir abone var. Mümkün değil yani benim o topluluktan paylaşmam. Yani videoyu buraları izleyen arkadaşlar varsa hani yoruma yazarsa bir ihtimal hani böyle okçu ol mokçu ol tarzı yorumlar gelirse okçuya da dönebiliriz. Int Priest'ten çünkü çok hoşlanmayan arkadaşlarımız var. Ben seviyorum ya, rahat oluyor. En azından çok mouse'la bir işin yok yani, sağ elin boşta kalıyor oyun oynarken. Kahveni falan sigaranı rahat içebiliyorsun. Okçu farmda mouse'la beraber full takılıyorsun. Benim için fark etmez, ikisi duyar. Neyse ben çok uzatmayayım. Önemli bir drop çıkarsa ya burada bu arada bir yarım saat 40 dakika daha kalacağım, sonra bırakacağım. 3 tur Draki hakkım var, ona gireceğim. Draki'den sonra tekrar bir CZ'ye çıkarım. Hobgoblin'i ben seviyorum. Hobgoblin'de yaparım. Çünkü saatte 2-3 tane bu satıyor. 1.5 desen 4.5 M yapıyor. 2-3, 2 milyon 3 M de çöple beraber nakit coin geliyor. Hani muhtemelen CZ'ye geçerim. Goblin'de biraz takılırım. Çok darlarlarsa tekrar Eslant burası olur. HTBTC olur. Çöp slotlar olur. Bize hepsi uyar yani. Saatlik ortalama getirisi 6-7 M. Eslant'ta ortalama kasacağım para. Burada şansa bağlı. Ama çöp slotlarında garanti 6-7 M alıyoruz. Masrafımız bir tık oluyor. Niye? Çünkü 3.5K vuramıyorum. Hani 2.900. Çok kastı için bir hel basalım. Şu anda öleceğiz. Ne yazık ki videonun ortasında öleceğiz derken. Şunu ben bir keseyim durayım. Gittik.
Arkadaş kasma yüzünden ölecektik ya. Çok ilginç. Yani normalde hiç bu kadar hiç kasmaz daha doğrusu videodan dolayı. Neyse konuyu uzatmıyorum, toparlıyorum. İşinizi okçu olmamı isterseniz okçu açabilirim. 60 yani açılmışı var, 60 level. Hiçbir görevi yapılmadı. Okçu olarak devam edebilirim ya da Priest olarak devam ederim. Bu bölümü izliyorsanız yorumlara yazarsanız memnun olurum. İzlemeye devam. Keyifli seyirler. 3 tur direkt hakkından çıkıyorum. Hiçbir item alamadık. 2 tane shell, bir tane FP, bir tane de MS aldık. Yani çok kötüydü fakat kızma hakkımız olduğunu düşünmüyorum. Attığımda 7 tane VB aldığımız da oldu. 5 VB bir Super Draki Box aldığımız da oldu. O yüzden hiç atmadığı zaman kızma hakkı tanımıyorum. 2 tane shell var. Yani şu görevi de verelim önce. 2 tane shell var. Gidelim onu bir kıralım. Belki sizin şansınıza böyle rafine falan atar. Bir şey atar belki. Bir Maradona ineyim. Valla kasıyoruz yani yavaş yavaş. Acelemiz yok. Item'ımız yok bir kere yani. AP yok. 1800 küsür AP'miz var. Yani büyük bir farm atma şansımız yok. Ağır ağır kasacağız. Ağır ağır ilerleyeceğiz. Ama ilerledikten sonra da gelen GB'lerle karakterimize yatırım yaptığımız zaman, itemlarımızı yükselttiğimiz zaman çok rahat farm atacağız. Ciddi anlamda çok rahat farm atacağımız için elit seviyesine yaklaşacağız. Evet, uzun sürecek çünkü ilk etapta saatte 6-7 M kasabiliyoruz maksimum. Yani toplamda bu videoda 2 saat bilemediniz 2,5 saat farm atmışımdır yani. Başka yaptığımız bir şey yok. Yani tam bu benim vakitsizliğimden kaynaklanıyor gerçi ama böyle günde 2-3 saat oynayan, 4 saat oynayan bir kişinin DC presini aylık çıkartır. Her ayda bir tane item koyar karakterine. Şimdi bakalım şansınıza ne gelecek. Para etmiyor, 50k falan yani. Ares oynuyoruz sonuçta. Evet, şansımız bu kadarmış. Arkadaşlar ben şimdi kaydı durduruyorum. Bir saat, 1,5 saat daha bir farm yaparım. Bilemediniz 2 saat daha. Sonra bakacağız duruma. Bölüm hedefimiz var 75M. Onu tuttururuz. Günü uzatabilirim. Çünkü dediğim gibi ben hani günlük çekmiyorum bunu. Uzatıyorum. 3 gün, 5 gün. Neyse çok konuştum yine. Kaydı durduruyorum. Devam. Bölümün sonuna doğru yaklaşırken herkese merhabalar. Artık hedefimizi tutturmak üzereyiz. Gargoyle'da farm yapıyorum. 3 tane BES attı. Yani ben aslında normalde atan dropları göstermiyorum biliyorsunuz ama bunu göstermek istedim. Bu bakın 3. gelişi. Farm'a başlayalı da 45 dakika olmuş. 45 dakikada 3 tane BES ciddi anlamda muazzam bir sayı Eslant için. Tamam hani çöpü yok vesaire falan ama bizde 2.5 M, 2.600, 2.700 hatta satılıyor ama ben 2.5 M'den hesaplıyorum. 7.5 M 45 dakikada muazzam bir para.
Bölüm sonuna gelirken hafiften bir bahsedeyim. Şu anda 44M gibi nakit var üstümde. Buslarımız falan var. En son onu bölüm sonunda toparlayacağım. Hepinizle paylaşacağım. Yani şu anda bölüm hedefini geldik, tutturduk. Şu 15 dakika var TS'nin bitmesine. 15 dakika bitene, yani TS bitene kadar konuşamadım. Farm atalım. Belki ekstra bir şey daha düşer. Bunu paylaşmak istedim. Hani burada 3. drop'a besi aldığımı 45 dakika içerisinde onu bir göstereyim dedim. Şunu sizle beraber kesip kaydı durduruyorum. Aha, konuşamıyorum bugün. Bölümün sonunda görüşeceğiz arkadaşlar. Bölüm sonuyla karşınızdayım. En sonunda bölümü bitirdik. Biraz uzun sürdü. Malum çok fazla oyun oynayamıyorum ben. Hani günde 2 saat. Bazen 3 saat. Bazen 2 günde 3 saat oynayabiliyorum. Ya da giremediğimde oluyor. Takribi 6-7 gün oldu bölüm başından bölüm sonuna kadar geçen süre ama dediğim gibi bunun içerisine giremediğim günler oldu. Çok uzatmayalım, hemen toparlayalım. Farmdan ziyade güzel XP kastık. Hani neredeyse 77 level'ın başındaydık. 78 level'a doğru %22'lik bir XP'miz kaldı. Farm atamadık, sadece Drake yaptık çıktık vesaire. Bazen güzel droplar attı, bazen hiç atmadı. Mesela bugünkü hakkımızda hiç atmadı. Farmdan topladığımız nakit para 45M 382K. Düz 45M diyelim. Düşürdüğümüz dropları sattığımız zaman pazarda da 29M yapıyor. 30 desek 74M 500K, neredeyse 75M. Hani açıkçası 500K içinde gidip bir yerde bir çöp kasmadım. Yani tam düz 75 yapayım diye. Yuvarlak hesap 75M. Soul'lar bizde 800-250'den satılıyor. Platinum Ring 4.5'tan satılıyor. Bestler 2700, 2600, 2800 bantta oynuyor. 2.5 yaptım. VB'ler bayağı yükseldi. 1600, 1700'den satarken 200, 2200, 2300'e kadar pazarda var. Ağaç SC 225. Buslar çok yükseldi. 1400'e satarken 1890, 1900 neredeyse 2'ye dayandı. Bu da 3M civarı satılıyor pazarda. Yani takribi 75M yuvarlak hesap paramızı kastık. Hedefimizi tutturduk. Bölümü burada bitiriyoruz. Önümüzdeki bölümün videosu 1-2 gün gecikmeli başlayacak. İşlerim var, yine bir şehir dışına çıkma durumum olacak. Hani bir şey yapamayacağım. O yüzden bir iki gün böyle ara vermek zorundayım.
Güzel bir farm oldu. Hani hedefimizi tutturduk 75M. Ana bankamızda da itemleri falan sattığımız zaman 150M gibi bir para var. 75'te bizde var. 225-250M civarı bir paramız oluyor. Prem bitmek üzere. Son bir günüm, iki günüm öyle bir şey kaldı. Yeni pre alınca devam edeceğim farma. Şimdi diyordum ya Rahu'ya artı 7 alacağız diye ama Rahu'ya artı 7'yi almamız için minimum 80 olmamız lazım. Zaten önceliğim de o değil. Önceliğim Smite Hammer artı 8 almak. 3.5 GB'ydi pazarda. Yalnız pazar fiyatı arttı yani her şeyin fiyatı arttığı gibi bu da arttı. 5.5 GB'ye koyuyorlar. Açıkçası 5.5 GB Smite Hammer artı 8'e verip de daha sonra bunu pazarda satmak için uğraşacağım ama artı 7 Smite Hammer'la takılırım daha mantıklı. Yani 80 olurum. O arada zaten ağır ağır farmımızı yaparız. 9 GB'yi topladık mı artı 80 olduğumuzda da Rahu'yı alırız yani. Çok mantığı gelmedi bana Smite Hammer artı 8 almayı. Şimdi önümüzdeki bölümdeki amacım bir tane DS artı 6 falan koymak böyle 30-35 M'e. Yani bir kalkanımız olsun. Hiç kalkanımız yok. Pazarı kuruyorum. Bozuyorum, kurmayacağım. Sadece fiyatı göstermek için koydum size. Şimdi karakterimizde ne değişti? Full artı 6 yapmıştık. Bugünkü görevden aldığım materyali artı 5 attı. Direkt peş peşe attım artı 7'ye geçti. O yüzden bu artı 6 elimde boş kaldı. Bu kalsın. Uzun vadede saklarız. Bunu yakmalık kullanırız. Belki ileride 8'e basarken de değerlendirebiliriz. 7'ye deneyip sonra 8'e. Yani şimdilik bir kalsın. Bunun bir aciliyeti yok. Karakterimizde 2 parça artı 7, 3 parça artı 6'mız var. Setimiz tamam sayılır. Yani bunları zamanla artı 7'ye atacağız. Bunlar nereden düştü ya? Neyse. Bunlara takılmayalım şimdi nereden düştüklerine. İşin özü arkadaşlar 75 hedefimizi tutturduk. Bu bölümü bitiriyoruz. Umarım videodan keyif alıyorsunuzdur. Seri hoşunuza gidiyordur. Yorumlarda eksik gördüğünüz, yanlış gördüğünüz, tavsiyeleriniz vesaire varsa lütfen belirtin. Son olarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.